Gönle şifa veren hikayelerle bir kez daha huzurlarınızdayız. Efendim, gönül dolusu selamlar, sevgiler ve muhabbetler. Allah Teala'ya aşık bir veli vardı. Bütün malını, mülkünü ve canını Allah yoluna adamıştı. Her nesi varsa Allah için harcıyor, geride hiçbir şey bırakmıyordu. Kendisine senin bu muhabbetinin sırrı nedir diye sorarlar. Bir köşe başında konuşan iki kişi gördüm. İstemeden kulak misafiri oldum. Onlardan işittiğim sözler beni bu hale sevk ettiler. Etrafındakiler merakla ne işittin diye sorarlar. Veli anlatmaya başlar. Sevdiğinden başkasının varlığını dahi fark etmeyen, gözleri sevdiğinden gayrısını görmeyen bir genç gördüm. Şöyle diyordu. Allah'a yemin ederim ki ben seni bütün kalbimle seviyorum. Sense benden yüz çeviriyorsun dedi. Bunun üzerine sevgilisi, beni gerçekten seviyorsan benim için ne vereceksin diye sordu. O da, sahip olduğum bütün malımı, mülkümü sana veririm. Ayrıca son nefesime kadar hizmetinde bulunur, kendimi de sana feda ederim dedi. İşte o zaman ben bir insan kendisi gibi bir insanı bu kadar sever ve her şeyini onun hizmetine feda ederse ya bir kulun yüce yaratıcısına ve mabuduna karşı sevgisi nasıl olmalı diye düşündüm. Ve ben de o günden sonra her şeyimi yüce Allah'a feda ettim. Evet sevgili dostlar, Sufi hikayelerden bugünlük de bu kadar. Kalın sağlıcakla.